Sultanahmet Camii'ndeki sarı mermer hikayesini biliyor musunuz? Sultanahmet Camii'ne girdiğiniz zaman mihraba doğru yürüdüğünüzde sol tarafta sizi sarı kahverengi damarlı olan bir mermer görürsünüz. Acaba bu mermerin hikayesi nedir? Neden burada bir tablo gibi asılmış? Bu mermerin hikayesi aslında ta Yemen'den başlıyor. Evet, işte bu mermerin hikayesi. Sultan Ahmet Han, Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem mübarek kademi şerifinin yani ayak izinin bulunduğu bir taşı Mısır'da Kayıtbay Türbesi'ni İstanbul'a getirtmiş ve Eyüp Sultan Camii'ne koydurtmuştu. Sultanahmet Camii tamamlanınca da Nakşi Kadem oradan alınarak buraya nakledildi. Nakil işinin yapıldığı gün gecesinde Sultan Ahmet şöyle bir rüya gördü. Bütün padişahların toplandığı yüce bir divanda Peygamber Efendimiz kadılık yapmaktadır. Kayıtbay Türbesi'ni ziyarete vesile olan Kadem-i Şerif resmini kendi camine nakleden Sultan Ahmet'ten davacıdır. Peygamber Efendimiz davacı dinledikten sonra Kadem-i Şerif'in alındığı yere geri verilmesini kararı verir. İşte Sultan Ahmet Han bunun üzerine Kadem-i Şerif'in bal mumundan kopyasını alarak geri Mısır'a yollar. Peki Sultan Ahmet Han ne yaptı bundan sonra? Sorguç şeklinde yaptırdı ve kavunun üstünde taşıdı. Ne diyordu Sultan Ahmet? Ne ola tacım gibi başımda götürsem daim kademi resmini Hazreti Şah-ı Resul'ün gülüzar-ı nübüvvet diye böyle bir e, kıtasını yazmıştı. Peki burası ne olacak? Sultanahmet Camii'ne baktığımız zaman mermerin hikayesi nedir? Bu boş kalan yer, Kadem-i Şerif'in sergilendiği yere bir rivayetlere göre Veysel Karani Hazretleri'nin üzerinde namaz kıldı, zikir yaptı, yemek yedi, mermer olarak bilinir. İşte bugün Hırkayı Şerif Camii'de bulunan ve Veysel Karani Hazretleri'ne hediye edilen hırkanın varisleri tarafından Sultanahmet'e hediye edilmiştir ve o da bunu buraya koymuştur.